Sayın Başkan'ın dün de açıklamaları oldu Fenerbahçe T V'ye, değil mi?
Hepsini sen harcadın.
Kulüp televizyonu açıklamalarda bulundu ve olağanüstü seçimli genel kurula gidileceğini söyledi. Aday olduğunu da söyledi. Bu da tartışılıyordu ve en uygun tarihin de Eylül ayı olduğunu söyledi. Fikstüre göre bu ta- tarih tabii belirlenecek ama e, buna yorumun ne?
Hı hı.
Sen dün gerçi açıkladın, yorum da yaptın ama bir kısa yorumunu özet tekrar alayım.
Dört tane. Özet. Dört tane, dört tane Avrupa maçı var. Dördünde başarılı oldu. Şampiyonlar Ligi'ne kaldı. Ali Koç kazanır. Dört tane Avrupa maçında başarısız oldu. Şampiyonlar Ligi'ne kalamadı.
Lig de başlamış olacak bu arada. Bir ay kadar falan geçmiş olacak.
Başlamış olacak. Kalama, kalamadı Şampiyonlar Ligi'ne.
Hocan kim olacak?
Ligde de tekledi. Sek, işte bir iki maç kaybetti filan. İşler kötü gidiyor. Yeni gelecek başkan ne transfer yapabilecek, ne hoca değiştirebilecek.
Evet.
Kaosa düşmüş bir takım olacak.
Abi alınabilecek en kötü tarih.
Fenerbahçe'ye bu
Niye Eylül?
Yani
yapılamaz abi.
Şu an karar alınsaydı
ya ben benim dışında kimsenin kazanma ihtimali olmasın
on beş Haziran.
on beş Haziran'da mı yapılabiliyordu?
seçimi bu.
Şu an karar alınsaydı.
Bak, tüzüğü hemen yirminci maddeyi okuyayım size.
Hemen.
Aklımda çünkü. Ee, kongre üyelerine, genel kurul üyelerine seçim kararınızı on beş gün önceden duyurma zorunluluğunuz var.
Hı hı.
Tamam mı? Bugün ayın kaçı? on dokuz Mayıs. on beş gün ekledim mi üç Haziran yapıyor.
Hı hı.
Tamam mı? on altıncı gün seçim yapabilirsin.
Hı hı.
Yani dört Haziran'da o hafta içine geliyor. yedi sekiz Haziran Cumartesi Pazar günleri çoğunluk e, olmak zorunluluğu var.
Olur.
Olmazsa da on dört on beş Haziran'da Fenerbahçe tertemiz seçimini yapabilir.
Bir hafta sonra.
Orada hocayı mı vesaireyi mi artık orada herkes çalışmalarını yapar. Bir hafta normalde de yedi sekiz Haziran'da yapıldı geçen sezon. Yani bir hafta sarkmış oluyor takvim.
Evet.
Yani orada da herkes hoca çalışmasını vesairesini yapar, hoca oyuncu çalışmasını.
Evet.
O bir hafta gelir gelmez hemen bağlar işi bitirir yani.
Ama Eylül hiç olmayan bir tarih diyorsun.
Ali Koç kaybetme riskinin sıfır olduğu bir seçim kararı aldı.
Ama ben bir şey söyleyeyim.
Sonra kim girecek? Ee, yani
Ben hiç o kadar emin değilim abi.
Ben İlker abi
sonra kim girecek?
Ama bir daha o o bin tane imza toplanırsa hemen kongre karar almak zorunda.
Abi hayır, ben bu Eylül seçiminde ama kim girecek abi? Bahsettiği kötü senaryo oldu Volkan'ın diyelim. Kim girecek?
İlker abi ben şöyle, pardon abi
Abi
Kim yeltenir ona?
buyur.
çok özür dilerim, bak şu Eylül ayındaki aldığı kendi kararı. Şu anda ben bugün biraz sağa solla konuştum. sekiz bin dört yüz tane imza toplanmış.
<coughs> Abi herkes bir şey söylüyor,
E,
O
onu bilmiyorum.
hayır.
Eylül'den, o Eylül kararından sonra bence o şey yavaşlar.
Abi bu on bin olursa değil mi?
O imza hızı yavaşlar.
on bin olursa değil mi?
Yani
Çoğalabilirdi abi.
Bana
şu anda öyle gözüküyor.
Ya on bin olursa o zaman Eylül'e kalmaz bu seçim.
yavaşlar gibi geliyor. Yaz geliyor, insanlar tatile çıkacak. Anlattı geçen hafta, noter şu bu filan.
Vallahi kimsenin umurunda değil abi o.
Bak ben bir şey söyleyeyim mi?
Çok zor.
Eğer Ali Bey, bugün biraz Volkan'la da konuştuk yayın öncesinde. Bu seçimi Haziran ya da Temmuz gibi açıklamış olsaydı kazanma ihtimali çok daha yüksekti. Eylül'de açıkladığı için Kum saati Ali Bey'in tersine dönecek. Çünkü sen kim olursan ol, Dursun Özbek ol, Ali Koç ol, Serdal Adalı ol, şunu iyi niyetle işte transfer dönemi oldu, Bankalar Birliği kurulacak, biz yapılanacağız, takımı zor durumda kalmasın diye biz bunu eli anlatamazsın.
Bankalar Birliği'nden çıkıyoruz filan.
Sana söylenen şu ve bunu tersini de açıklayamazsın. Bunu tersini de ispat edemezsin. Sana diyorlar ki kardeşim o zaman sen her şeyi yapacaksın. Hocayı belirleyeceksin, transferi yapacaksın. Ya tutarsa Şampiyonlar Ligi'ne kalırsam Volkan'ın dediği gibi.
Onda sorun yok. O senaryo güzel senaryo
Onda sorun yok. Daha güç, e,
O da mesela güzel.
Ali Koç için.
tersi olduğu zaman ne yapacaksın? Bütün şeyi, e, yükü, bütün kasas-, katastrofu, yapılanmayı, yıkımı, neyse onun adı, her şeyi yeni yönetime bırakacaksın. Seni kim affeder ya bundan sonra Fenerbahçe'de? Bak Ali Bey'in gerçekten Fenerbahçe'nin
Yani Eylül seçimi için diyorum. Sonra toplanır, toplanmaz diye düşünüyorum ama toplanır topla o ayrı mevzu.
Fen, yok ben şu an
Ama Eylül'de seçim olursa Ali Koç dışında kimse kazanamaz bence. Ya en kötü senaryoda bile.
Ama yine bir öfke olur abi ya.
bence Eylül yok abi, bence hele hele bir tepe taklak giderse takım lig başlar.
Öfke olur. Katılım çok az olur. Şu olur, bu olur.
Volkan'ın dediği gibi Şampiyonlar Ligi'nden uzak kalırsa Fenerbahçe yıkılır o zaman.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Mourinho'yu tutarsa Mourinho'yu tutarsa Ali Koç başkanlığı çok yüksek ihtimal kaybeder. Çünkü hem lige hem Avrupa'ya ben iyi başlayacağını düşünmüyorum Fenerbahçe'nin.
Abi bu, ya Mourinho'yu görmüyor musun ya son maçtaki açıklamalarını?
Mourinho'yla. Bu arada Mourinho Portekiz'de kampları, takımları, hazırlık maçlarını her şeyi ayarlamış.
Evet, onu da söyledi.
Ha, söyledi onu da.
Ee, Portekiz'de maçlar.
Ben şeffaf biriyim diyor.
Portekiz'de.
Ee, ve onunla ilgili bir komplo teorisi duydum da söyleyeyim mi? Dünya Kulüpler Şampiyonası varmış aynı tarihte.
Evet evet. Bir ay sürüyor.
Nerede o?
Portekiz, Lizbon'da değil mi?
Lizbon'da mı?
Lizbon'da şey galiba.
Bana söyleyen böyle Portekiz'de gibi anlattı.
Lizbon'da galiba.
Yani orada da olmak istiyor gibi anlattı.
Bakayım.
Yani orada Portekiz takımlarıyla maç yapacak. Hem de o Dünya Kulüpler Şampiyonası'nda boy gösterecek.
Tam Lizbon'da dedi zaten.
Dur emin olayım diye. Tam emin
Ha.
Bir de bir şey söyleyeceğim de yaz ayında Portekiz'de kamp mı yapılır ya?
olamadım.
Orası sıcak bir bölge.
Vardır abi onun da dağlık alanı falan.
Yani.
Peki. Ee, yavaş yavaş noktalayalım o zaman Fenerbahçe'yi.
Tamam.
Ligden düşme konusuna gelince de Sivasspor'un düşmesi kesinleşti.
Yok. Birleşik Amerika'da. Birleşik Amerika'daymış.
İşte oraya mı gidecek? Öyle bir, bir şeyler anlattılar bana da ben onu tam anlamadım.
Ha.
Onu sonradan bir daha
Nereye gidecek?
Birleşik Amerika'da.
netleştiririz.
Yani nereye gidecek olarak?
Öyle Dünya Kulüpler Şampiyonası'nın olduğu yere gidecek gibi bir şey söylediler.
Olduğu yere gidecek.
Herhalde Portekiz'den daha yakın diye mi acaba öyle bir şey söylediler bana.
Hmm.
Birleşik Amerika şimdi baktım da. Bir ay sür, bir ay sürecek
Stratejik bir plan yani.
Ya ben çok net söylüyorum.
zaten ya.
Başkanın bu Eylül'e kadar Kendi selahiyeti açısından Mourinho göndermesi lazım.
Bir ay sürecek.
Bunun da lamı cimi yok yani. Kurtar ya bir sene daha deneyelim mi falan yok. Yok, kurtarmaz, mümkün değil.
Mourinho'nun açıklamasında ben şeffaf biriyim, teklif aldım, bir kulüple görüştüm, bunu yönetime söyledim dediği nokta aslında yönetime diyor ki kardeşim <coughs> beni de gönderecekseniz siz de bana şeffaf olun diyor. Demek ki yönetimin kendisini göndermek istemesinden dolayı bir haberdar ve bunu kapalı kapılar ardında konuşulduğunu biliyor.
Abi
Bu takımdan bu takımdan bir kişi, iki kişi bile kalsa bu Mourinho'yla bu şeyde çalışamaz. Mümkün değil yani.
başka bir şey söyleyeceğim.
Çok büyük bir kopuş var.
Ben kimseyle görüşmedim. Bir tek devre arasında teklif gelmişti. Onu işte reddettim. Onu da yönetime söyledim diyor.
Evet. Tam olarak.
Portekiz milli takımıyla görüşmedim diyor.
Git herhangi bir Suudi Arabistan kulübünün şeyine e, yöneticisiyle görüş. Ya bütün Suudi Arabistan'da Mourinho gündemi var abi. Herkesle görüşüyor. Ha kendisi tabii ki görüşmüyor.
Benim tabii ki.
Menajer.
Ama görüşüyor yani.
O devre arasında görüştüm dediği kulüp hangi kulüp?
Ya
Kat siyah.
Hı.
Nerenin kulübü?
Suudi Arabistan.
Suudi Arabistan mı o da?
Suudi Arabistan.
El, El, El Kuat siyah.
Mourinho bilmiyor mu gönderileceğini?
Biraz zorlanıyorum söylemekte ama biraz. Üç tane teklif var.
Bir İngiltere'den bir teklif vardı.
Hayır. Üçü de Suudi Arabistan'dan. İngiltere'den teklif falan yok. Portekiz milli takımı ihtimali de me- mevcut şartlarda, yani Fenerbahçe'den maaşını alırsa ona bir şey diyemem. Suudi Arabistan'la anlaşamazsa bir şey diyemem. Ee, üç tane teklif Suudi Arabistan'dan var. Ve yok Suudi Arabistan'ı istemiyorum filan. Onlar da hikaye. Parayı bulduğu an Jesus'un takımını istiyor. Jesus'un takımı istediği parayı verirse oraya gider. Bu kadar net.
Hmm. Peki.
Ben her zaman şunu söylüyorum. Türkiye'ye bir teknik adam ya da bir futbolcu gelmişse Suudi Arabistan'a gitmemek gibi bir ihtimal yoktur. Para. Parayı veren
Aynen öyle.
Peki.
götürür.
Ee,